Eğer bir iş insanıysanız, kadın ya da erkek fark etmez, bir şirketin başındaysanız veyahut da e, bir kurumun başındaysanız, Avrupa'ya ve Amerika'ya iş görüşmesi için ne zaman gidilmez? yirmi üç Aralık'tan itibaren gidilmez. Çünkü Noel tatili vardır. Adamlar hindi peşindedir. E, yılbaşı ağacı peşindedir. Hediye peşindedir. Alışveriş peşindedir. E ben giderim orada e, maille çalışırım, WhatsApp'la çalışırım, Messenger'la çalışırım. E bunun için e, Amerika'ya veya Avrupa'ya gitmene gerek yok. Afganistan'a gitsen de, Hindistan'a gitsen de oradan da yazışabiliyorsun. Gavurlar bu Messenger'ı, WhatsApp'ı e, oralardan kullanma hakkı da vermişler ve oralardan da kullanılabiliyor. Yeter ki internetin olsun. İstersen dağ başında yaşa, istersen ormanda yaşa. Tamam mı arkadaşlar? Yeter ki internetin olsun. Hele bir de senin burada çocuğun varsa, annem baban varsa, üstelik baban da senin biraz atarlı matarlı bir tipse, onlara çocuğu bırakıp, e, evi bırakıp, yetkiyi bırakıp Avrupa'ya, Amerika'ya iş görüşmesine yirmi üç Aralık'tan itibaren hiç gitmeyeceksin. Evinde oturacaksın. Yılbaşına karşıysan bile e, burada e, gizli saklı e, evinde yaşayacaksın. Yılbaşını çok seviyorsan da yine burada gizli saklı evinde yılbaşını geçireceksin. Ne dersiniz? Anlaşıldı mı? Videoyu beğenip beni takip ederseniz sevinirim.